Selamun aleyküm cümleten. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de sizlere çok güzel, lezzetli bir tarifim var. Ee, biliyorsunuz ki elimden geldiği kadar pratik, az malzemeli ve tabii ki lezzetli tarifleri hazırlamaya çalışıyorum. Bu da böyle bir tariflerden biri ve biliyorsunuz ki Ramazan ayı geldi. Hepimize hayırla, bereketle, huzurla gelsin getirsin inşallah. Rabbim ağız tadıyla tutmayı da bizlere nasip etsin. Rabbim kendi katında hepimizinkini de kabul etsin. Gelelim tarifimize. Dediğim gibi hem pratik hem de çok güzel ve lezzetli bir tarif. Milföy hamurundan hazırlıyor, hazırlanıp çok güzel, gerçekten pratik bir tarif. Gelin bu güzel tarifimizi birlikte hazırlayalım. beş altı adet milföy hamuru, milföy hamurlarını ortadan ikiye bölüyoruz. Bu şekilde fırın tepsimizin içerisine yağlı kağıdı serip üzerine ekliyoruz. Bütün haliyle de yapabilirsiniz ama bu şekilde yemesi yapması daha kolay oluyor. Bu şekilde ortadan ikiye ayırıp toplamda kestiğimiz hali dokuz e, tane bırakıyoruz. Güzelce e, hepsinin üstünü çatalla bastırıyoruz ki çok kabarmasın. Bu tarifte e, mülföyün bu şekilde kabarmasını istemiyoruz ki üstündeki malzemeler üstünde dursun. Bir adet yumurta sarısında güzelce çırpıp üzerlerine sürüyoruz. Ee, dediğim gibi çatalla e, delikler açmanız önemli. Birkaç defa böyle batırmanız yeterli ki çok kabarmasın ki üstündeki malzemeler üstünde dursun. Bütün milföy hamurlarımızı güzelce yumurtaya, e, yumurtayı sürdükten sonra malzemelerini ekleyebiliriz. Dediğim gibi çok pratik oluyor gerçekten şu an, yani yumurtayı saymazsak yumurtayla birlikte üç dört e, parça malzememiz var. Bir kase rendelenmiş kaşar peyniri. Burada üç çeşit gösterice, e, göstereceğim sizlere. Yani üç tanesini sadece kaşar peyniri peyniriyle yapacağız. Bu şekilde de çok güzel oluyor. Üstü yumuşacık oluyor. Bu şekilde e, peynirlerimizin yarısını üç adet, yarısından da biraz fazla üç adet milföy hamurumuzun üstüne ekledik bolca. Kalan diğer üç e, adet milföy hamuruna da sadece sucuk ekliyoruz. Hepsini de karışık yapabilirsiniz ya da, ya da istediğiniz malzemeyi zenginleştirebilirsiniz. Sucuk olur, sosis olur, zeytin olur, istediğiniz malzemeyi ekleyebilirsiniz. Kalan diğer kaşar peynirlerimizi de diğer üç adet kalan milföy hamurun üstüne ekliyorum.
Bilerek böyle üç şekilde yaptım, sizlere göstermek istedim. İstediğiniz sadece kaşarla, sadece e, sucukla, sadece zeytinle ya da e, zamanındaysa işte domates, biber de ekleyip yapabilirsiniz. Bu şekilde kalan diğer sucukları da hem kaşarlı hem de sucuklu olarak karışık bir şekilde sizlere göstermek istedim. Çok pratik, çok lezzetli. dört adet, e, dört kalem malzeme ile gerçekten çok güzel pratik bir yemek çıkıyor. İster yemekte, e, o yemekte olarak da tüketebilirsiniz. Bu şekilde güzel, lezzetli bir tarif oluyor. Güzelce hazırladıktan sonra yüz seksen derecede önceden ısıtmış olduğumuz fırında kızarana kadar pişiriyoruz. Bu şekilde güzelce nar gibi kızardı. Gerçekten çok lezzetli oldu. Umarım yapıp denersiniz. Ee, videoyu da sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın.